Bu da sabah sabah esnaflara kızartma.
Çıkar. Kızartma.
Evet.
Bunu hangi esnafımız yiyor ya?
Bunu Murat Usta mı?
Hemen Murat Ustam'ın yanına gideyim ben.
Var abi. Tadını al yani. Buyur.
Muhteşem.
Afiyet olsun yani. Çöreklerimizi hazırladık. Müşteriyi bekliyoruz. İnşallah bir saat içinde satacağız.
İnşallah.
Tazesini yapacağız tekrardan.
Evet.
Şöyle tezgahımıza koyalım.
Bunun kilosu ne kadar dediniz? 65 değil mi?
Kilosu 65 lira abi. Şöyle bir tane tadına bir bakarsınız. Çıtırlığını görürsünüz.
Bir tanesini şöyle kıralım isterseniz. Çıtır çıtır.
Kağıt gibi yani.